Şu an bir şey yapmıyoruz ki.
Yani Funny Moment'ın ne an geleceği belli olmaz.
Yapıyor muyuz yoksa?
Bu sahneyi de introya koyacağım hatta.
Yani geleceği belli olmaz.
Bu niye bu kadar hızlı? Gel lan buraya.
Nice.
Neyse, ben yakalayamayacağım bunu.
That was the she said last night.
Ne alaka lan? Yakalayamayacağım bunu.
Aynen.
Koy evin etrafında, yatağın etrafında dönüyor muydun abi? <laughs> Yani. Gelsene buraya.
Ölmemekle meşgulüm de.
Buraya gelsene. Buraya gelsene. Buraya gelsene.
Geliyorum.
Çabuk. Hızlı.
Gelmek üzereyim. Gelmekteyim.
İntihar et Mello ya.
Kill yourself now.
O fanboyların şeyi mi değil mi o?
Var. Ne?
<laughs> Boyları şey değil mi bu?
Sifa?
Bayrağı.
Arkada çıkan.
<laughs>
Ne alaka?
Fanboy bayrağı.
Kim?
Yok. Onu kes bu arada. Onu kes
Ama
Keserim ya.
bu arada. Hiçbir şey yok.
Keserim yani.
Hiçbir şey yok adamın. Sadece botu var. Sadece bota parası yetmiş. Tava
Fakir.
Hiçbir şey yapmama gerek.
atma.
<laughs> Ay, sadece bot ve şey almış. Şey işte roket kemer almış. Binary Battle.
Oo, DD oynuyorsun Mello. Be beynim buna yetiyor mu?
D D D.
Aa,
Artıyor bile yarrağıma bak.
Bak.
vallahi anlattığına kadar <laughs> artıyor bile diyor.
<laughs> Ya Mello bir git ya. Gerçekte sen bunu daha oynarsın bu arada, onu söyleyeyim.
Peki şimdi sen cidden deli bir orospu çocuğu gibi kendini yok <laughs> etmeye çalışıyorsun.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun harbiden?
Peki ben ona izin verecek miyim sence?
Vardı sen neydi? Hey.
No. Ama şöyle bir şey yapacağım bak.
Hehe. Link Summon? Link Summon işi. Ne?
Aha.
Adam Exceed summonluyor.
Zınk, zınk, zınk.
Phantom Knights.
Ay.
Ne iş? Ne oluyor şu an? Lan sana.
Her türlü yaparsın ki onu zaten.
Büyük ihtimalle negate yiyecek ya. Ya da kendi tarafını alacak muhtemelen geçen o şeyi yaptığı gibi.
Şuna bir şey yapmasana ya. Ha. Yaşasın.
Ya da
Ya da.
<laughs>
Yaşa!
o siktir. Neler oluyor?
Neler oluyor hayatta?
Ömer intihar.
Zeus!
Ya senin ananı sikerim ama
<laughs>
Zeus!
ben bir şey söyleyeyim niye öyle oluyorum?
Zeus!
No. Sen efekti niye çalışmıyordu abi? Ha. Ha.
Zeus!
Bunu ne demiyorsun herhalde, değil mi? Öyle bir şey var sanki.
Zeus! Zeus!
Ay.
Peki sen benim yarrağı ağzına alıp çalkalamadın mı?
Ay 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 ay. Tamam.
Ya bey.
Hızlı maç 4 çeken karakter.
Kardeş ARB'de girek.
Oy hızlı maç 4 çeken karakter mi?
Yok yok yok. Hızlı maç 4 çeken karakter var.
Abi bakın önce
Önce
Adamı gördüğünüz zaman direkt çekin. Oh, oh koşuyorum, koşuyorum.
Aha.
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Burada,
Şuraya yürü bu
Ömer devam.
burada, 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 burada.
arada. Şuraya yürü, şey bozulsun. Şuraya yürü.
Ömer yürü.
Amacım o zaten.
Hele.
Çek.
Ananı sikeyim.
Flash'ı yok.
Şöyle.
Öldür.
Tamam. Ignite attım ben.
Gel gel bunu alalım.
Onun
Evet.
Bunu almayalım mı?
Fark ettim.
Oğlum.
Tabi alalım.
Hı.
Evet bence de.
W başlamış.
Alalım oğlum, ben şeyden geleceğim. Dönüyorum.
Gel, gel, gel.
Dönerek geliyorum.
Gel.
Şu daha güzel ya.
Çek.
Çekin abi.
Ref do something.
Dur dur çekeceğim bunu, çekeceğim bunu, çekeceğim birazdan.
Çek abi, çek artık.
Çek çek.
Ya şöyle ya
Oğlum
Anladın mı?
salonda.
bekleme süresi diye bir şey duydunuz mu arkadaşlar siz?
Tamam sakin.
Şu bekleme süresi diye bir şey var.
Çekil. Çekil.
12 saniye bak şu an bak.
Ay tam ben intihar ediyorum.
Gel.
Aa!
Ay sen daha kötüsün, sen intihar et.
Ben daha kötü attım evet.
Beyler bana bakmıyorsunuz ki ama.
Çekil.
Ay tamam.
Beyler.
Oy!
Ay.
Oy.
Oy!
Ay ay ay
GG.
Oy!
ay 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 ay.
Beyler.
GG.
Beyler.
GG. Benim Q'nun peki benim Q'nun skill seviyesi
Tamam, tamam. Onu almayalım, onu almayalım. Neyse tamam.
Abi hayır yani biz görmemize rağmen tutturamadık lavuk görüyor.
peki?
<laughs>
GG.
FFPC Shaco AFK.
Evet evet.
Şaka 0-2 abi. Oyuncak yok ya.
Ezikler.
Ezikler.
Oynadık.
Geliyorum Ömer.
Oğlum her geliyorum dediğinizde haritaya bakıyorum, kimse yok ama.
Abi. <laughs> Ne olsa çok kötü olur biliyor musun?
Ömer geliyorum.
Her bak.
Oğlum hayır. Şaka yapmışsın.
Abi bak ne olsa çok kötü olurdu biliyor musun
Ömer geldim.
Kanka şaka yapıyorsun.
Ömer?
Ömer yardım edeceğim bu arada. Bunu keseriz gelirse. Ömer. Neyse ben mid lane'e gidiyorum ya.
Abi ya da trollemeye başladım.
Ha.
Sıra bende mi?
<laughs> Evet
Okey.
Almight'ın dediği gibi.
abi.
Almight'ın dediği gibi yani.
Evet abi.
Sıra sende.
Ama ultini atmaya hazır ol abi. Zaten ben full kombomu yapınca bir ultilik canı kalacak.
Umarım Fear'la ulti tutturup Fear atarsın yani umarım. Umarım bir şey yap şu an. Çok iyisin.
Ben terörist falan değilim.
Buna gel ama. Buna gel ama.
Ben yanlış anlaşılıyorum.
Ölürüz.
Dedim bak ben biliyorum bu işi.
Eyüp ben şeye çok gülüyorum.
Oğlum Letal'in sayfasını açtım. En üstte Ömer'in şeyi var, review'u var amına koyayım. Geçen sıkıştığından şey.
Flashback.
Ya amına koyayım böyle oyunu.
Ya anasını sikeyim ya.
Şey.
Burada bir şey buldum.
Al.
Oha. Düştüm lan.
Ne buldun?
Yere düştüm. Buna basmayın.
Eyüp.
Buna basma. Basma ona.
Eyüp, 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 Eyüp.
Buna basma.
Şunu bir de üzerime çıkmaya denesene.
Basma. <laughs>
<laughs> Basma.
Aa, düştü.
Düş lan aşağıya.
Hayır.
Yürü yürü yürü.
Eyüp.
Bam!
Lan
Aha.
Hayır.
havuç.
Aa!
Lan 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 lan!
Oğlum kırılacak bu.
Ömer! <laughs> Sikim Ömer!
Eyüp enerjim yok. Eyüp elini ver. Eyüp tut beni. Hayır.
Kanka orayı tutamam. Çok aşağıdasın.
Ömer anneni! Biri bayağı oldu.
Şey ne?
Ömer de baya şey bu arada. GG yani.
Ömer.
Ömer kanka böyle bir staminası var ve bir tane delikte sıkıştı yine şeydeki gibi.
Düştü düştü anasını siktim sana.
<laughs> Metaldeki gibi.
Flashback.
Ya amına koyayım böyle oyunu. Ya anasını sikeyim ya.
Eyüp onu bırak, o gereksiz item abi. Hadi gidelim.
Bekle bekle.
Nerede lan benim flütüm nerede? Şeyim nerede? Enstrümanım nerede? Mello.
İyi ne güzel.
Abi keşke Ömer de aramıza katmanın bir yolu olsa.
Ezik orospu, ezik orospu, ezik orospu.
Gibi. Ya oyunun bok yemesi ben.
Lan ölüyorum.
Bir dur zekalı.
Ne?
Ölüyorum.
Bana mal dersen sana böyle yaparım işte.
Ne demek ölüyorum? Arda öldü mü?
Moral bozdu.
Yemek yok mu bize amına koyayım?
Ben yedim.
Lan verin bana lan.
Valla ilk ölecekler <laughs>
Ham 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 ham.
Orospu çocukları, ben kurtardım sizi, bana yemek yok mu?
ilk ölecekler yiyor. Abi ben Ömer'i indiriyorum.
Ham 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 ham.
Ben Ömer'i indiriyorum direkt.
Hayır. Hayır indirme.
Hayır, Ömer'i öldürme.
Aa!
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ömer'i öldürme.
Dodge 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 dodge. Hayır.
Ömer arkama saklan Ömer, seni koruyacağım.
Dodge'larım.
Benim staminam çok azaldı bu arada bayıldığım için.
Açız açız.
Mello bak. Mello. <laughs> Oğlum.
<laughs> Oy vurdu mu?
Evet vurdu.
Vurdu. <laughs> Yat aşağı yarat aşağı.
Lan düşeceğim.
Eyüp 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 bak.
Aşağı düşeceğim. <laughs>
<laughs> Eyüp bak. <laughs> Eyüp bak.
Dön arkanı dön, Ömer'i besleyebiliyor musun? Ömer'i besleyemiyorum, yere bırakman lazım.
Ömer'i yere bırakıyorum.
Yere bırak sonra hemen geri Oğlum bırak.
<laughs>
Bıraktığı saniye öldü adam lan.
Bak uyumazsın, ölmezsin, ölmezsin abi.
Deli deşet uyuyorum. Buradayım.
Mello. Bak bakalım bende ne var.
Oğlum bu noktada trolleme.
Mello. <laughs>
Bu noktada trolleme. Itemlarım var.
Neredesiniz lan? Mello gel artık. Mello.
Gel gel oğluş buradayım.
Ömer gelemiyor ki. Ömer gelemiyor.
Ömer'in anasını sikeyim.
1 FPS diyor, Ömer gelemiyor beyler. Tam adamın yürüme şeyine bak.
Bak şu an hareket ediyorum, şu an yürüyorum. Eyüp ben buradan oraya zıplarım kanka.
Heh. Tamam zıpla abi.
Oğlum bu hızla mı zıplayacaksın?
Neredeyim?
<laughs> Ömer. Beyler bana bakın. <laughs> Gel buraya. Bu tarafa. Buraya. Öyle mi? Gel.
Aa!
Ömer'e bak, Ömer aşağıda.
Aa! Onunu sikim, ne oluyor?
Gel. Ben
Eyüp lav geliyor oğlum. Oğlum lav geliyor.
<laughs> Ömer hadi.
Tırmanarak
Tırmanmaya devam et.
Eyüp ölmedim daha.
ilerle.
Tırman.
Eyüp tut beni. Hayır. Eyüp beni bırakma.
Tırmanabildiğin kadar tırman. Tırmanabildiğin kadar tırman.
Eyüp beni bırakma.
Yanıyor.
Aynen. Gel.
Eyüp.